Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Ben Anılcan. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte on dilde günaydın diyeceğim. Toplamda on dilimiz var. Diyeceğim diller Portekizce, İtalyanca, Rusça, İsveççe, Letonca, İspanyolca, İngilizce, Almanca, Çince ve Çekçe. Ve ayrıca Endonezya'yı da ekledim. Portekizce, Bom dia, İtalyanca, Buongiorno, Rusça, Доброе утро, İsveççe, Good morgon, Letonca, Labrīt, İspanyolca, Buenos dias, İngilizce, Good morning, Almanca, Guten Morgen, Çince, Zaoan, Çekçe, Dobré ráno. Arkadaşlar toplamda on dilde günaydın dedim. Yani bir de Endonezya var. Endonezya'da Selamat Pagi. Ee, bu dilleri arkadaşlar e, artık böyle videolar da çekeceğim eğitici. Hani on dilde şunu dedim, on dilde bunu dedim, yirmi dilde bunu dedim arkadaşlar. Böyle videolar çekeceğim. Bugün de on dilde günaydın dedim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere dün de yirmi dilde merhaba demiştim. O videoda biliyorsunuz. Arkadaşlar burada videomun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Böyle videolardan daha fazla gelmesini istiyorsunuz, yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ve videoyu sonuna kadar izlemenizi istiyorum arkadaşlar. dört bin saat geçimde bana yardımcı olmanız için. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Sizlere kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın.